Merhabalar, iyi akşamlar. Ee, her zaman girişle girdim çünkü akşam klip alıyorum. Çünkü sabah almayı unutmuşum, ders çalışırken almayı unutmuşum. Unutmuşum yani. O yüzden sadece çok kısa bir raporsal bir video olacak bu. Ee, bugün şıkız birazcık. Neden? Çünkü bir arkadaşımla görüştüm liseden. Ee, ve güzelce işte yemek yedik, hamburger yedik vesaire işte. Takıldık. O yüzden sabahtan da pek fazla ders çalışamadım. Akşam çok güzel çalışacağım. Ee, şurada gördüğünüz poşette Ahmet bana bir hediye almış. Bunu size göstersem mi nazar değer mi bilmiyorum. Şimdi biz ee, dur. Nerede? Cyberpunk izlemiştik, tamam mı? Cyberpunk biliyorsunuz bence. Ee, ama bu Netflix'teki Cyberpunk. Ve bana biz bu Cyberpunk'ı izlediğimiz zaman daha yeni birlikte olmuştuk. İlk sevgililik zamanlarımızdan olduğu için bu Cyberpunk'ın e, şarkısını bu şekilde yaptırmış. Bizim şarkımız bu. Yani şahsen biz böyle diyoruz. Bunun nazarını değdirmek istemiyordum burada ama neyse söylüyorum. Neyse işte Ahmet sağ ol. Teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Öyle bir, böyle bir hediye almış. Bunu tabii ki de koyacağım. Nereye koysam? Tam burası için yaratılmış gibi duruyor. Kesinlikle. Neyse. Evet bu şekilde. Böyle ufak bir hediyesel. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Ee, sonra marketten işte bir şeyler aldık. Mandalina, çekirdek. Benim fikstir bu arada. Her akşam mandalina ve çekirdek yiyorum son birkaç haftadır. Ee, şu gözlük temizleme mendillerinden de bitmişti. A yüz birden alıyorum ben bunları. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. İşe yarıyorlar. Yani bir tanesini dershaneye, bir tanesini de evde tutmak için aldım. O şekilde yani ders anlamında bahsetmek istediğim şeyler ve yaptığım şeyleri gösterecektim ama hepsini ne yazık ki e, bırakmışım şeyde. Neydi? Dershanede bıraktım ve klipte almadım. Valla çantam çok dolu. Aa, Eyüp Bey'i almışım yanıma. Ee, Eyüp Bey'den malum çözeceğimiz şeyler var. Bir üç dört test çözeceğim. Programım burada. Programımdan göstereyim şimdi size. Ee, Cumartesi günü biyolojiden endokrindeki yedi testi, duyudaki kalan bir testim kalmıştı en sonda. Onları bitirdim. Yani toplamda sekiz test çözdüm şu ana kadar. Ee, şimdi malum görüyorsunuz bu ikinci dereceden üç test çözeceğim. Ee, Eyüp B'den. Fizik denememi almadım yanıma. Onu sonra çözeceğim. Bir de şu analizler yanımda. O kadar yani. Bu akşam yapmam gerekenler şu ikisi ve Eyüp B. Zaten Eyüp B yeterince zamanımı alacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında çantamı size göstermek istediğim bir şey var mı? Ama matematik denememi de almışım bu arada yanıma. Neyse bugün size çok komik bir şey anlatacağım. İşte bu ortaokul, ay ne ortaokul ya. Lisedeki işte arkadaşımla buluştuk ya. Şimdi ben bu arkadaşımla oturuyoruz işte, ben zırt pırt ruj sürüyorum, tamam mı? Sürekli yeniliyorum. Böyle çünkü ben dudağım boşken şu anda da boş gibi hissediyorum bu arada. Ve aşırı kötü hissediyorum. O yüzden yanımda dudak ürünü taşımadan duramıyorum ve sürmeden de yapamıyorum. Yani illa ki bu böyle bir ruj olmak zorunda değil ama gerçekten çok kötü hissediyorum. Yanımda dört tane Romandy taşıyorum.
Dördü de farklı <laughs> kategorilerde. Bu yeni Romandi'nin serisinden. Bu arada bunu aldığımızı zaten size söylemiştim. Şu üst kapağını çıkardım ben bunun. Sizin için bir daha çıkarmaya çalışıyorum şu anda ama çıkaramayacağım sanırım. Zaten çok zor çıkıyor. İçine bak görebilirsiniz. Sticker yapıştırdım böyle. Ama işte çok gözükmüyor. Gerçekten üzücü. Ee, işte böyle sticker yapıştırdım. Normalde bunun altını üstünü çıkarıp işte böyle içini süslüyorlar. Ama ben altını çıkaramadım. Çıkarmaya da çok korktum. Böyle eski Romandy serisinden bunu da yanımda taşıyorum. Sonra Water Tint'lerden bunu da yanımda taşıyorum. Gloss var, bunu da yanımda taşıyorum. Hepsinin bunların dördü de yanımda taşıyorum. Yani eksik hissettiğimde sürüyorum ama şu sıralar bunu yeni aldığım için hep bunu sürüyorum. Öyle işte, bu da komik bir olay yani, sadece bunu anlatmak istedim. Ee, kız çantamdan işte, yani arkadaşım işte çantamdan çıkarıyorum böyle zırt pırt sürüyorum işte, bakıyor, ben de hepsini <laughs> çıkarıp gösterdim. Bak dedim, ben böyle sürüyorum. Bu da şey bu arada. Ee, malum biliyorsunuz bu kulaklıktan ben almıştım. Ta ne zaman aldım yani, eskiler bilir. Bilin, bunu hatırlayan var mı? Ben bu kulaklığı babama almıştım doğum günü hediyesi diye. Sonra kulakta çok sıkıntı çıktı. İadeye yolladım, kabul etmediler. Sırf hijyen kuralları yüzünden ama yani kulaklıkta çok fena bir bağlantı sıkıntısı vardı. Ondan sonra işte bir daha gönderdim, bir daha geri yolladılar falan. En son garantiye yolladım. bin lira falan. Ee, hatta ben bunu garanti şey pardon iadeye yolladığımda iade edileceğinden o kadar emindim ki gidip bir de iki bin liralık bir tane daha kulaklık aldım. Bunun daha parası gelmeden. Babamın doğum gününe yetiştirmek istiyordum çünkü. Sonra o, o da patlak geldi. Sonrasında onu da iadeye yolladım. Sonra tekrardan geri yolladılar. Ama meğerse yenileyip yollamışlar falan filan. Yani bu çok sıkıntılı bir işti. Hala devam ediyor. İşte bu şimdi e, garantiden geldi. Ürünün sıkıntılı olduğunu anlamışlar çok şükür. Ve sıfırdan yenisini yolladılar. E, bu sefer çok kaliteli olduğu için kullandım ben bunu. O yüzden şimdi kutusundan çıkarmış bulundum yani. E, kulaklık bu şekilde. Benim babam, yani malum ona doğum günü hediyesi olarak alıyorum ben bunu. Şöyle plastikli olmasından pek hoşlanmıyor. Genelde böyle sert olmasını seviyor. Ee, o yüzden bunu pek beğenip beğenmeyeceğinden emin değilim. Ee, ama şu an onu aldım. iki bin liralık kulaklıkta da aşırı bir memnun değil. Eğer bunu daha çok beğenirse bunu babama aktarabilirim ve o iki bin liralığı ben alabilirim. Bilmiyorum. iki bin liralık olan da Philips'ti bu arada. Yine de ondan da çok memnun değiliz zaten. Neyse. Öyle yani böyle abidik gubidik olaylar. Bunu da görmüşken anlatayım dedim. Ee, başka da demek istediğim pek de bir şey yok. Bu Eyüp B hakkında konuşalım mı biraz? Valla özür dilerim, videonun başında da hiç konuşacağımdan bahsetmedim ama büyük ihtimal gidip kapağa Eyüp B yorumu diye bir şey yazabilirim şu anda. Absürtlüğüne bakmayın. Ben Eyüp B'yi sene başında aldım. Hatta bayağı stickerlamışım <laughs> yani. Ee, çok böyle yoldaşım olacağını hissetmişim o zamanlar. Ben Eyüp B'de son kısımları daha çok çözdüm. Bak şimdi bu e, ikinci dereceden denklemlerden zaten programda gördünüz. İlk üç testi çözeceğim. Bakayım bugün kaç soru çözmem lazımmış. Burada bir on iki sorumuz var. on bir sorumuz var. yirmi iki, yirmi dört, otuz dört soru çözeceğim şimdi yani. Ee, yani bunları çözeceğim işte bugünden. Zaten çok zamanımı alacağını biliyorum. iki saatimi alır herhalde. Ee, polinomlardan hiç çözmedim. Onun dışında eşitsizliklerden iki test çözdüğümü hatırlıyorum. Buraların hepsi bitecek. Ee, eşitsizliklerden çözmüşüm biraz. Ben, ben zaten çoğunlukla olarak bak fonksiyonlar bitti. Trigo bitti.
Trigo'dan sonra logaritma olması lazım. Logaritmaya başlamadım. Sonra diziler var. Dizilere de başlamadım. Ee, dizilerden sonra zaten limit geliyor. Limit, türev, integral hepsi bitti. Yani bundan sonra hiçbir boşum yok. Bak görebilirsiniz böyle. Bitti. Ha, burada son iki testim boş sanırım. Onlar da sinir olmuştum yani. Ee, öyle yani bu on bir kısmını bitireceğim. Çünkü biraz e, mesela şimdi bir tane A Y T matematik denemesinden göstermek istiyorum size. Ben bu matematiğin şu ilk on, on sorusu diyelim yani hadi. Hadi on bir on iki sorusu diyelim. Çok zorlanıyorum. Hani bu zorlanmaktan kasıt hani şey değil, bilmemek değil. Ağırım yani ve taktikleri bilmiyorum. Trikleri yakalayamıyorum falan. Çok düşünmem gerekiyor üstüne. Düşününce tabii çıkarabiliyorum ama bir sürü taktik denemiş oluyorum. Hani çok göremiyorum sorularda. Ee, o yüzden biraz daha farklı soru çeşitleri görmem gerektiğini düşünüyorum. Yani o yüzden tabii ki de Eyüp B'ye geri döndüm bu konuda. Ben normalde Eyüp B'de eksik konularım, yani denemelerde yanlış çıkan konularımın üzerine gidiyordum. Bu denemelerde de hani ilk on iki soruda yanlışım çıkmasa bile çok yavaş çözüyorum ve çok moralimi bozuyor benim buradaki sorular. Çünkü nasıl söylesem zor olmasa bile hani ben uğraştığım için kendimi aptal gibi hissediyorum. O yüzden buradan e, birazcık gözümü açacağım. Ondan sonra Barış'a geçeceğim sanırım. Hocamla da konuştuk bunu. Barış çözeceğim gibi gözüküyor bu kitaptan sonra. Bu kitap büyük ihtimalle bir e, düşünüyorum tahmini. Bu hafta zaten ikinci dereceden denklem ve sonrasında bunun polinom mu geliyordu? Polinom da bitiyor diyebilirim. Evet. Polinom bitiyor. Yani her hafta iki konu bitirdiğimi varsayarsak bir aydan kısa sürede ben bunu bitirebileceğime inanıyorum. Hadi parabol eşitsizlik de bitsin. Eşitsizliklerden sonra gerçi logaritma falan da var. Oraları bilemeyeceğim ama. Ya evet bence hatta evet iki üç haftada biter diye düşünüyorum. O şekilde yani Eyüp B'de böyle bir yol izleyeceğim artık. Ee, soru bankalarını özlemişim açıkçası. Biyolojide de özellikle e, endokrini çözerken ama birazcık bilgi sarmalda realistik görmedim soruları. Yani sınava yönelik değildi sanki ya. Pek hoşuma gitmedi. Gerçi endokrinden çok bir şey gelmediği için işte bu hormonlardan falan. Hani çok abidik gubidik sormuşlar. Zırt pırt hastalık sormuşlar. Ben hiç görmedim mesela. Yani o ne? Neyse yani işte süreci ikinci dönemde bu şekilde yönetmeyi düşünüyorum. Biliyorsunuz yani beni takip edenler zaten biliyordur. Birinci dönemde sık sık deneme çözüyordum. Hatta bunun hakkında tepki aldığım da çok oldu. Ee, haklı olduğunuzu söylemek istemiyorum ama artık ikinci dönemde e, bir ikinci mezun olarak hani daha çok gurme sorular görüp işte soru bankasındaki o incini cinciğini kadar görmem lazım. Denemelerde malum Ö S Y M tarzında sorup evirip çevirip Ö S Y M tarzında soruyorlar. Hani ama benim yine de her türlü şeye hazırlıklı olmam için e, mesela o az önce dediğim endokrindeki hastalıkları da bir görmeye ihtiyacım var. Bir gözüm görsün yani. O yüzden soru bankasına döndüm. E, büyük ihtimalle her branş adına ikişer soru bankası bitecek. Dün birisi sormuştu. Yorumlarda ona cevap verdim ama tekrardan cevap vereyim. E, matematikte Eyüp B ile Barış'ı bitirmek istiyorum. Biyolojide Bilgi Sarmal'la Doktor Biyolojiyi bitirmek istiyorum. Kimyada üç D bitiyor. üç D'den sonra ne alacağımı hiç bilmiyorum. E, çünkü Aydın da bitti. E, neydi? Orbital de bitti. Yani geçen sene çözmüştüm onları da. Tabii yeniledilerse belki tekrardan da alabilirim. Onun dışında fizikte de üç D çözüyorum. üç, dört, beşi çözmüştüm. Başka ne alabilirim bilmiyorum fizik adına da ikinci kitap olarak. Bakalım.
Ya onu süreç ilerledikçe göreceğiz. Tabii bu sırada deneme de çözmeye devam edeceğim ama alttan yani daha çok. Yani ana ödevim her zaman soru bankaları olacak. Hızlı bir şekilde bitirmeye odaklı şekilde. Ee, ardından da deneme çözeceğim. Öyle işte. Soru bankası özlemim, ya özlemişim. Öyle. Bu kadardı video sanırım. Gerçekten tek kayıtta şöyle bir konuştum bayağı. Birisi yorumlara şey yazmıştı. on dakika nasıl konuşuyorsun ya? Bak işte böyle konuşuluyor yani. İşte kendinize iyi bakın. Y P T hakkında çok konuşamadım bugün. Özür dilerim. E, bugünkü challenge'ı da şu an inanın hatırlamıyorum. E, bu sıralar kendime odaklanmaya çalıştığım için Y P T'ye pek fazla odaklanamadım. Chatlerinizi ama sık sık okumaya çalışıyorum. Cevap vermesem bile. Böyle birileri sanırım benden esinlenip Y P T grupları açmaya başlamış. Neyse, kolay gelsin. Ne diyelim? Yani bu sektör benim değil sonuçta çocuk adam. Sektörde bile değilim aslında sayılır. Çok kendimi şey hissediyorum. <laughs> Neyse dur hadi bitirişi böyle yerde oturarak, ya yerde oturdum size yatak başında kitap gösteriyorum. Neyse. Bu şekildeydi video. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.